Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Alanyaspor maçını izleyeceğim. Gayet mutluyum çünkü çok güzel. Futbolu izlemeyi özlemişim cidden. Şampiyonluk yarışında önemli bir maç. Alanya maçı alırsak önümüzdeki son dört maç kalıyor. dört maçta yani bir nevi kolay maçlar. Sivas maçı harici benim düşündüğüm. Beşiktaş ama Galatasaray'la oynayacak diye biliyorum. Bir de onlar da bir kere Alanya'yla oynayacak diye biliyorum. Oynamaya da bilir Alanya'yla ama Galatasaray'la kesin oynayacak. Çok umarım yani kazanırız. Mesut Özil bugün kadroda. Sakatlarımız var. dört kişi sakat. İrfan şey, cezalı. Mesut bugün kadroda. Harun, Serdar, Sosa, Ozan, Mert Hakan, Valencia, Pelkas, Salahi, Mesut, Gökhan bir de Caner arkadaşlar. Kadroda Alanyaspor'da da oyuncular vardı bilmiyorum. Olmasına üzüldüğüm iki tane oyuncu var. Gustavo ve e, şey Osayi Samuel. İkisi de çok iyi oyuncular. Hatta Osayi Samuel bayağı potansiyelli ama Emre Belözoğlu teknik direktör olduktan sonra süre bulamamaya başladı. O biraz üzüyor beni. Gustavo da hala formsuz.
Fenerbahçe geçtiğimiz hafta olduğu gibi yine kenetlendi maç öncesinde.
Gustavo form tutturamadı. Ama ben bu maçı kazanacağımıza inanıyorum.
Kasımpaşa karşılaşmasında tribünden çekilen fotoğraf artık her maç öncesi ve sonrasında kullanılan sosyal medyada en çok vuruşu Salahi,
Skor tahminim de iki bir. İsterseniz hadi şimdi şampiyonluk yarışında önemli bir maça geçelim. Kanalın abonesi ve izlenme saati, yani izlenme süresi çok iyi ama görüntülenmeler çok düşük.
Juan Fran, Berkan geliyor.
Son attığım video yüz elli üç izlenmiş.
Berkan, Juan Fran çalımı attı, orta yaptı, ceza sahasına sekiyor top, ardından savunmaya koydu Gökhan'la.
Normal kanala göre kötü. Ne oluyor lan? Allah. Normal videolara göre kötü yani, o yüzden videoları izlerseniz çok teşekkür ederim.
Valencia tek başına. Cavelas geldi, dokundu, verdi pasını.
Kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli.
Efecan, Salahi geri.
YouTube size bildirim atıyor.
Salih Uçan, Valencia girdi araya.
Oy!
Mert Hakan Yandaş, Siopis mücadelesi.
Valencia.
Efecan Karaca topu aldı. Efecan yerden Mustafa alamıyor. Şimdi Ozan Tufan, Mesut Özil.
Alanya gene arkadaşlar çok baskılı oynuyor.
Mert Hakan, Mesut. Tek top, Ozan. Çok iyi paslaşmalar Fenerbahçe'de.
Hadi!
Mert Hakan gitti. Mert Hakan, Valencia orta yerden kaleci Marafona.
Eli ayağa dolaştı. Bir şey.
Salih kurtardı. Pasını da verdi Serdar Aziz. Bir müdahale daha geldi.
Oy!
Ozan top kapma mücadelesi.
Ya yalana bak ya.
Siopis top aldı, yatarak müdahale. Gökhan Gönül. Ardından Ozan yerde.
Faul faul.
Yaşar Kemal Uğurlu serbest vuruşu verdi.
Uy.
Maç beklenildiği gibi kıran kırana bir şekilde eşleşmelerin, mücadelelerin işte bu şekilde yaşandığı anlarla başladı.
Gökhan'ın harekete bak. Of. Van Dijk Gökhan.
Caner de geldi desteğe.
Biliyorsunuz kapanma geldi. Kapanma geldiği için de yirmi bir gün toplam evde duracak.
Caner. Caner içeriye baktı, orta yaptı Valencia. Son anda savunma.
Korner mi? Ne lan? Ne oluyor lan?
Yorgos Chavelas.
Korner. Burada arkadaşlar biliyorsunuz yirmi bir günlük kapanma geldiği için e, artık yirmi bir gün boyunca evdeyiz.
Tecrübeli isim Valencia'nın hemen yanında.
Zaten önümüzde bu maçta attıktan sonra dört tane maç var. Maçlar yirmi, yani sekiz buçuğa atandığı için, sekiz buçukta olduğu için maçlar, benim de bunu editlemem, YouTube'a yüklemem, bir de YouTube'a yüklerken ekstra zaman lazım.
Ceza sahası kalabalık, altıncı dakika.
Bunu benim gene saat on iki bir gibi oluyor.
Caner ortayı yaptı, kafa vuruşu savunmadan.
Haberiniz olsun yani. Bundan sonraki
Şimdi Pelkas sekti, bir müdahale daha.
sen ayağını
Berkan.
Bundan sonraki eğer dört tane maçta sekiz buçukta olursa dediğim gibi bütün videolar benden ötürü değil.
Salah'ı vuruyor kafayı. Kolkır karşılıyor. Mesut Özil, Efecan, ardından Juanfran.
Ben o on on normal olsa onda bitiririm.
Taç Fenerbahçe'nin.
on on bir gibi bitiririm. Ama ben on on bir gibi montajı bitirdikten sonra bu videonun renderlanması var. Renderlanırken bir o kırk elli dakika yiyor. Ondan sonra bir de YouTube'a, e, YouTube'a atarken de yükleniyor.
Gökhan Gönül.
Orada da bir internet hızına göre orada da bir kırk dakika yükleniyor.
Gökhan dönüyor geriye. Serdar'a, Serdar Aziz.
Toplam doksan dakika, seksen dakika falan sürüyor. Öyle sürünce de tabii geç oluyor.
Attila Szalai.
Geç olunca da izlenmeler düşüyor.
Caner.
Konuyu buradan nereye bağlıyorum?
Ozan Tufan.
Abone olmayı unutmayın.
Klas.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Bu çocuk niye böyle?
<laughs> Kıbrıs Kıb- Kıbrıs'tan selamlar. <laughs> Tamam, öpüyorum, öpüyorum seni çok.
<laughs>
Hadi.
Yeniden
Gördünüz az önce abim de Kıbrıs'tan size selam söyledi.
Harun'dan Caner'e doğru. Caner.
Mikrofonda şu anlık bir sıkıntı olduğu için kameranın dibine soktum, anca öyle aldırıyor.
Ozan Tufan. Caner. Juanfran.
Arkadaşlar bu arada son şu bakın son dört maç içinde bu maçtan sonra dört maç kalıyor.
Salih Uçan. Salih aradan Efecan'ı düşündü.
dört maç içinde şu anda en son baktığımda beş yüz kırk yedi aboneydik.
Alamıyor Efecan. Caner.
bin olmadı.
Caner Erkin.
bin yapamadım.
Mert Hakan Yandaş.
yedi yüz abone olursak çok güzel olur.
Önünde bir tek Valencia var.
Şu dört maçta yedi yüz abone olursa kanal cidden çok güzel olur.
Mert Hakan sakladı. Sonrasında kaybediyor.
Çok da teşekkür ederim.
Berkan bu kez sağ tarafta.
Eğer olursa böyle bir böyle bir şey koydum, challenge koydum kendime.
Ev sahibi kalabalık geldi Berkan. Berkan kaleye baktı. Sert vurdu dışarıya.
Oo, gol girdi zannettim.
Berkan Kutlu.
Ne güzel vuruyormuş lan.
Dakika on yedi. Berkan'ın şutu.
<laughs> Kötüymüş aslında.
Sol ayakla şansını denedi. Juanfran orta yaptı ceza sahasına. Berkan'dan geçti top şimdi Davidson. Davidson bir orta daha içeriye, kafa vuruşu Sallai.
Allah'ım.
Atak devam ediyor. Salih Uçan kaleye doğru, direkten dışarıya. Salih Uçan.
Salih ne yapıyorsun lan?
Direkten dışarı gitti top. Salih gole yaklaştı Alanyaspor.
Salih ne yapıyor?
Dakika yirmi dört.
Lan psikopat. Nasıl vurdu öyle?
Salih Uçan doğrudan kaleye yolladı.
Uf.
Koşuyor Davidson, gidiyor. Davidson yerde. Gökhan Gönül koştu. Ardından kırmızı kart. Kırmızı kart. Ama daha öncesinde sakin olun diyor. Yaşar Kemal Uğurlu sakin olun dedi.
Ne sakin olalım, kırmızı kart verdi.
Yardımcısına döndü baktı. Yaşar Kemal Uğurlu.
Offside. Kırmızı kart. <laughs> Oh.
Yardımcı bayrağı kaldırıyor.
Oh.
Önce kırmızı kart çıktı. Sonrasında bayrak havada. Gökhan yerde. Davidson yerde. İkisi de yerde.
Lan nasıl korktum önce, tamam offside.
Pozisyon bu.
Kırmızı kart yok, offside. Gökhan da bu da yani kırk yılda bir olur ha.
Orta alanda yapılan top kaybı. Sonrasında Gökhan'ın hamlesi, Davidson'un yerde kaldığı an.
Pozisyon bu. Bu pozisyon için bayrak kalktı. Önce yaşananlar, işte bayrak burada kalkıyor. Kartıyla gelirken Yaşar Kemal Uğurlu. Bora Özkara bayrağını kaldırdı. Az önce pozisyon değişik açılardan ekranlara geldi. Sağlık ekibi oyun alanına geliyor. Bekleyin dedi, sakin olun dedi, dinliyorum dedi Yaşar Kemal Uğurlu. Kırmızı kartın çıktığı, sonrasında da koşarak gelirken aynı anda bayrağın kalktığı ve offside bayrağının kalktığı pozisyonda sakin olun, bekleyin dedi. İtiraz istemiyorum dedi. Tedaviler ayrı ayrı noktalarda devam ederken Yaşar Kemal Uğurlu VAR'ı dinliyor. Oyuncular da onu bekliyor şu anda.
Bitti.
İlk yarı sona erdi Alanya'da.
Ya ilk yarı bitti.
İlk yarıda gol sesi çıkmıyor.
Hiç güzel oynadık azıcık. Azıcık da Alanyaspor güzel oynadı.
Pozisyonlar var, aksiyonlar var, kırmızı kartlar.
Gökhan kırmızı kart yedi.
İlk kırk beş artı beşte Alanya'da o kırmızı kartı gören takımın tecrübeli isimlerinden, kaptanlarından Gökhan Gönül tünel çıkışında ekranlara yansıdı.
Ne olacak bilmiyorum. Büyük bir ihtimal bu maçta ya berabere ya da yenileceğiz. Ya böyle bir sıfır yenileceğiz ya da sıfır sıfır berabere kalacak diye düşünüyorum. Oğlum niye forma değiştiriyorsunuz?
Sevgili izleyenler, Sosa'yla Mustafa Pektemek.
Daha maç bitmedi lan. Neyse arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz bay bay. İkinci yarı başladı. İkinci yarıda tek değişiklik var. Mert Hakan çıktı. Gustavo girdi.
Efecan, Juan Fran geldi ancak kontrol edemiyor.
Alanyaspor'da ise değişiklik yok. on kişiyiz yani çok zor bir maç. Yani bir tane gol atıp ondan sonra full geriye yaslanmamız lazım. Anca öyle alabiliriz belki maçı. Umarım yeneriz çünkü şampiyonluk yarışındayız.
Valencia, Pelkas da geldi.
Çok önemli bir maç.
Valencia kafa dışarıya.
Nasıl ya?
Köşe vuruşu beklentisi var.
Korner! Hocam, hocam adam değilsiniz hocam.
Fenerbahçeli oyunculardan kale vuruşunu kullandı.
Vermedi.
Marafona. Efecan Karaca. Efecan. Efecan aradan bıraktı. Juan Fran geliyor. Juan Fran topu aldı. Şimdi orta sekti ceza sahası, Mustafa boşta kaldı.
Aa! Vur.
Serdar Sosa.
Allah'ım şükür.
Etkili geldi ev sahibi, şimdi Fenerbahçe çıkıyor Alanya'da.
Bu kim?
Pelkas.
Mesut, Mesut, Mesut. Pelkas.
Pelkas'tan Ozan'a. Ozan Tufan Mubanşı önünde.
Ya Pelkas. Mıdıkılı gidendim.
Ozan bıraktı Pelkas'a. Pelkas şut. İsabet yok.
Ayağına sokayım.
Pelkas. Efecan dokunan Caner. Berkan topu aldı. Juan Fran kontrol. Juan Fran direkten döndü. Direkten geri geldi.
Allah'ım.
Alanyaspor'un ikinci direği. İlk yarıda Salih, ikinci yarıda Juan Fran. Direkten döndü top.
Uhu. Allah'ım dualarla yaşıyoruz. Yemin ediyorum dualarla yaşıyoruz.
Siopis. Salih kaleye baktı. Sert vurdu.
Ya he Salih he oradan vur gel bir de benimkine vur.
Ancak çerçeveyi tutturamıyor Salih Uçan.
Juan Fran görüntüde. İşte burada topu aldı çaprazdan bu kez. Pas düşün. Maç bitti.
Uf, arkadaşlar maç bitti.
Maç başladığı gibi golsüz sona eriyor.
Yani sıfır sıfır kırmızı kart yedik.
Alanya'da Alanyaspor sıfır, Fenerbahçe sıfır.
Zor oldu bizim için. Kötü de oldu aynı zamanda. Şu anda yetmiş üç puanda ikinci durumdayız.
Zirvede kritik bir puan kaybı Fenerbahçe'den Alanya'da.
Galatasaray yetmiş iki puanda. Yani kötü oldu ya. Alanya ama Alanya'yı tebrik etmek lazım.
Maç sonunda kazanan çıkmıyor.
Çok iyi oynadılar cidden. Üst düzey, üst düzeye yakın oynadılar.
sıfır sıfırlık eşitlik var.
üç tane direkleri var. Bence maç Alanya, Alanya'nın hakkıydı. Yazık oldu valla. Kötü oynadık. Alanya gene her zamanki gibi çok baskılı oynadı. Kötü bir puan kaybıydı. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki maçta arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.